Dün akşamki ve bu sabahki sızıntı paylaşımlarına göre bu hafta gelecek olan sıradaki koleksiyonumuz Işık Muhafızları 2 olacak. Bir önceki videoda size gelecek olan ikinci koleksiyonlardan Işık Muhafızları 2 koleksiyonunun geleceğinden bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz bakabilirsiniz o videoya da. Bu hafta 14-15 Kasım'da 7.10 güncellemesi gelecek ve yine 15 Kasım akşamı gelecek olan yeni koleksiyonumuzda yüksek ihtimalle Işık Muhafızları 2 olacak. Hani bu şu an için duyurulmuş bir şey değil. Eğer Işık Muhafızları 2 koleksiyonu için herhangi bir teaser, görüntü paylaşmazlarsa zaten 14 Kasım akşamüstü belli olacak bir durum aslında. Işık Muhafızları 2 koleksiyonu geldiğinde ilk koleksiyonda olduğu gibi 8700 valorant puanından satılacaktır. Yine 15 Kasım'da da VP'lere zam gelecek. VP'lerin zamlı haliyle düşündüğünüz zaman da bu koleksiyon neredeyse böyle 1700 liralık falan bir koleksiyon olacak aslında. Gerçekten çok pahalı bir koleksiyon olacak. Yani maalesef artık bütün koleksiyonlar aşağı yukarı bu fiyatlarda olacak. İyi koleksiyonlar için söyleyebiliriz bunu. VP zam hatırlatmasını da yapmış olayım. 15 Kasım'da direkt 15 Kasım'a girdiğimiz gibi yeni fiyatlar aktif olacak. Bakın şu an ambulans sesi geliyor. Benim tansiyon çıktı. Ben bir fenalaştım. Class Game'de de fiyatlar 15 Kasım'da şu an karşınızda gördüğünüz gibi olacak. Yani 15 Kasım gelmeden önce yeni koleksiyonlar için bir hani VP stoklamak isterseniz Class Game'den alışveriş yapabilirsiniz. Ben linki yine açıklamalar kısmına sabitlediğim yoruma bırakırım. Bu arada son videonun VP kazananları da karşınızda. Bu arkadaşlar Discord'dan bana DM atabilir. Bana ulaştıklarında ben de onlara kodları yollarım. PBE takvimi de açıklandı ve bu kısım içerisinde pek fazla güncelleme görmeyeceğiz 8. bölüme kadar. Sadece Aralık başında 7.12 PBE'si gelecek. Bunun güncellemesi de yine Aralık'ın 12'si 13'üne falan denk geliyor diyebiliyorum. Evet, tam videoyu çektiğim sırada kontrol ettim. 1 Aralık'ta 7.12 PBE'si gelecek. Bir aksilik olmazsa da 12-13 Aralık'ta yine bu güncelleme Valorant'a gelmiş olur. Bu bilgiyle ne yapabilirim diyebilirsiniz. Bu şu anlama geliyor. 7.10 güncellemesiyle birlikte iki koleksiyon aslında paylaşılacak. Sadece yine o klasik birkaç haftalık arayla vitrine eklenir. Ama hangi koleksiyonların geleceğini yani öğrenmiş oluruz. Bununla birlikte de bu Aralık ortasında 7.12 güncellemesi geldiği zaman da eğer bir aylık bir koleksiyon vitrine eklemezlerse yine o güncellemeyle birlikte de iki koleksiyon ortaya çıkar. Bakarsınız böyle bir koleksiyon getirirler ve bir ay boyunca vitrinde kalır. O zaman durum başka tabii ki. Onu yine bir ay sonra öğreneceğiz aslında. Genelde Aralık başlarında bir kış koleksiyonu geliyor. Geçen sene de soğuk çelik koleksiyonu gelmişti. Ondan önceki kış koleksiyonları pek güzel değildi ama bence soğuk çelik fena değildi. Ve muhtemelen yine bu bölüm bitmeden önce bu kısım içerisinde de yeni bir hatıralar geçidi koleksiyonu daha göreceğiz. Genelde ya bölüm başlarında ya da bölüm bitmeden bu tarz hatıralar geçidi, iyiliği paylaş koleksiyonlarını da görüyoruz. En son gelen hatıralar geçidi koleksiyonu 6. bölümün sonlarına doğru gelmişti. Artık Run It Back 5 yani hatıralar geçidinin 5. koleksiyonu da 7. bölümün sonlarında gelecektir. Genel olarak durumlar bu şekilde aslında. Siz Işık Muhafızları 2 koleksiyonunda hangi silahları görmek istiyorsunuz? Ben önceki videoda da söylemiştim. Bununla alakalı hayran tasarımları da bulunuyordu. Zaten Phantom bence bulunacaktır. Phantom güzel de olacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda ben klasiğin bu koleksiyona çok yakışacağını düşünüyorum. Hani bununla birlikte Işık Muhafızlarının o ses yapısına Baktığım zaman da bence Guardian da buraya iyi gidebilir. Ama hani nasıl yapacaklar gerçekten merak ediyorum. Bence Guardian da hoş olabilir. Hani bir Spectre'da görmek isteyebilirim. Sizin beklentileriniz neler? Dediğim gibi tabii ki de bunları da görmek isterim. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Yeni haberler geldiğinde, yeni bilgiler geldiğinde bunları da yine başka bir videoda konuşuruz diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?